Artık bu milletin kendi iradesini hiçe sayanlara tahammülü kalmamıştır. Bu millet bir daha rahmetli Menderes'in ardından yaptığı gibi gözyaşı dökmeyecektir. Bu millet bir daha rahmetli Özal'a edilen eziyetlerin tekrarlanmasına rıza göstermeyecektir. Bu millet bir daha merhum Erbakan'a ve merhum Türkeş'e yapılan hoyratlıkların tekrar sahnelenmesine eyvallah etmeyecektir. Bu millet bir daha geçtiğimiz yirmi bir yılda yaşadığımız türden hiçbir sinsi girişimin tekerrürüne izin vermeyecektir. Ülkemizin ihtiyacı çalışmaktır, üretmektir, gücünü artırmaktır, refahını yükseltmektir. Türkiye yüzyılının inşasını kesintisiz sürdürmektir. Elbette bugün de çözmemiz gereken sıkıntılarımız var. Bunları ülkemizi milli irade hırsızlarının, demokrasi hazımsızlarının, kalkınma düşmanlarının eline teslim ederek değil, daha çok mücadele vererek, daha çok alın teri dökerek çözeceğiz. Her kim gelir de size vizyonsuz, programsız, projesiz vaatlerde bulunursa emin olun söylediklerini zaten yapamayacağı gibi sizi elinizdekilerden de edecektir. Biz Türkiye'yi lafla değil, çalışarak, üreterek, alın teri dökerek, tehditlere direnerek, imkanları değerlendirerek büyütmeyi sizlere taahhüt ediyoruz. Aydın'ın da bu kutlu yolculuğunun lokomotiflerinden biri olacağına ben inanıyorum. Biliyorsunuz Ramazan ayı yaklaşıyor. Bu mübarek günleri gündüzüyle ayrı, gecesiyle ayrı değerlendirmeliyiz. İnşallah Ramazan'ın bayramı gelmeden otuz bir Mart'ta Milli İrade Bayramı'nı ne yapacağız? İlan edeceğiz. Demokrasi ve kalkınma yolculuğumuzun bu durağını da zaferle geride bırakacağız. Rabbim yaptığınız ve yapacağınız çalışmalar için şimdiden sizlerden razı olsun.
Kardeşlerim, Allah'ın her köşesine ayrı bir güzellik bahşettiği Aydın'ı biz de yirmi bir yılda yüz yetmiş yedi milyar lira kamu yatırımı yaparak geliştirdik, büyüttük, zenginleştirdik. Eğitimde şehrimize üç bin dört yüz doksan dört yeni derslik kazandırdık. Gençlik ve sporda on iki bin üç yüz altı kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. kırk üç adet spor tesisi inşa ettik. Sosyal yardımlarda Aydınlı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için yedi milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta aralarında bin dört yüz doksan dokuz yataklı elli beş yirmi beş hastanenin de olduğu altmış üç adet sağlık tesisi yaptık. Yatak kapasitesi dokuz yüz elli olan Aydın Şehir Hastanemizle birlikte sekiz sağlık tesisinin yapımına devam ediyoruz. TOKİ eliyle iki bin yetmiş beş konutu sosyal donatı alanları ile birlikte tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. bin beş yüz elli iki konutun inşasına devam ediyoruz. Şehrimizde dokuz bin yedi yüz on yedi riskli bağımsız bölümün kentsel dönüşümünü gerçekleştirdik. İktidara geldiğimizde Aydın'da yedi adet atık su arıtma tesisi varken bugün otuz dört adet atık su arıtma tesisiyle belediye nüfusunun yüzde seksen sekizine hizmet veriyoruz. Belediye nerede? Bunları kimin yapması lazım? Belediyenin yapması lazım. Aydın'daki dört Millet Bahçesi projemizden ikisini tamamlayıp hizmete sunduk. Diğerleriyle ilgili çalışmalar sürüyor. Biz bu ülkede yirmi bir yıldır sadece eser ve hizmet siyaseti yaptık. Türkiye'nin asırlık ihmallerin ürünü, tüm altyapı eksiklerini gidermek, milletimizi hayalleriyle buluşturmak bize nasip oldu. Sadece somut projelerle kalmadık. Hak ve özgürlüklerin geliştirilmesi konusunda da devrim mahiyetinde düzenlemeleri hayata geçirdik. Her alandaki sorunları çözerken asla kimsenin inancına, meşrebine, hayat tarzına, kökenine, şehrine bakmadık. Siz birilerinin yaptıkları eski Türkiye güzellemelerine sakın kulak asmayın.
Milletçe, Cumhuriyet tarihinin en müreffeh ve en demokratik dönemini son yirmi bir yılda yaşadık. Ülkemizin en iddialı kalkınma programı olan iki bin yirmi üç hedeflerini biz hayata geçirdik. Ülkemizin güven ve istikrar iklimine, demokrasisine, bağımsızlığına kasteden saldırılara ilave olarak küresel ve bölgesel krizlerin yansımalarından kaynaklanan o sıkıntılar bu hakikatin üzerini örtemez. Nitekim biz ülkemiz ve milletimiz için en iyisini hedefleyerek yolumuza devam ediyoruz. Türkiye Yüzyılı vizyonuyla Cumhuriyetimizin ikinci asrına güçlü bir giriş yapmanın çabası içindeyiz. İşte sizler de gördünüz. Bugün açıklanan iki bin yirmi üç yılı büyüme rakamları hamdolsun oldukça iyi geldi. Türkiye ekonomisi geçen yıl depreme ve diğer olumsuzluklara rağmen yüzde dört buçuk büyüyerek çok önemli bir başarıya imza attı. Hani ekonomi kötüydü? Ekonomi kötüye gidiyordu. İşte buyurun. Böylece ekonomimiz üst üste on dört çeyrektir büyüme başarısı gösterdi. Bu oranla Avrupa Birliği ülkeleri arasında en çok büyüyen ülke oldu. Gayri safi yurt içi hasılamız ne biliyor musunuz? bir trilyon yüz on dokuz milyar dolarla ilk kez bir trilyon dolar sınırının üzerine çıktı. Muhalefet, hani yandık, bittik, öldük diyordunuz ya. Ne oldu? Aydın otuz bir Mart akşamında bu muhalefete dersini verecek. Ben size inanıyorum. Hazır mıyız buna? Ama bir ay kaldı. Durmak yok. Ana kademe çok çalışacağız. Kadın kolları çok çalışacağız. Gençler çok çalışacağız. Ve Aydın'ı otuz bir Mart akşamı özellikle takip edeceğim. Tamam. Tamam.
Ve bugüne kadar yaptıklarımızla beraberce atlattığımız badirelerle geleceğe yönelik yol haritamızda hep sizlerin huzurunda olduk. Milletimize asla yalan söylemedik. Yapamayacağımız işin sözünü vermedik. Sözünü verdiğimiz her işi yapmak için de canla başla çalıştık, çabaladık. Hiç şüphesiz eksiklerimiz olmuştur. Ama asla milletimizin karşısında başımızı eğecek yalanımız, hele hele ihanetimiz asla vaki değildir. otuz bir Mart seçimleri için sizlerin karşısına çıkarken arkamızda yirmi bir yıllık eser ve hizmet karnemiz, önümüzde elhamdülillah Türkiye yüzyılı şehirlerini inşa etmek için gerçek belediyecilik sözümüz var. Şimdi Efeler Diyarı Aydın, Harbiliğin ve Hasbiliğin kitabının yazıldığı yerdir. Öyle mi? Biz size yüreğimizi açıyoruz. En samimi şekilde muhasebemizi yapıyoruz, vaatlerimizi anlatıyoruz. Büyük şehri ve ilçeleriyle Aydın otuz bir Mart'ta tercihini Cumhur İttifakı'ndan yana yaparsa bundan kazançlı çıkacak olan sizlersiniz. Niye? Cumhurbaşkanı bu kardeşiniz mi? Hükümet bu kardeşinizle mi yürüyor? Kabine benimle mi yürüyor? Öyleyse demek ki Aydın'daki yerel yönetimde bizim olduğu zaman nasıl hizmetler olacağını anlayın. Her partiye, her partinin bir adayına saygımız var. Ama belediyeciliğin bizim işimiz olduğu hususunda iddialıyız. Zira bu kardeşiniz doksan dörtte çöp, çaku, çukur, çamur olan İstanbul'u kimden aldı? C H P'den aldı. Ve orayı hamdolsun pırıl pırıl bir şehir haline biz getirdik. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu konuda bizimle yarışacak hiç kimse yok. Önümüze geçecek kimse yok. Aydın'ı Türkiye yüzyılına hazırlamak için otuz bir Mart'ta sandıkta desteğinizi istiyoruz. Cumhur İttifakımızın büyükşehir ve ilçe adaylarını şimdi sizlere takdim ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mevla işi işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Evet. Kadroyu gördünüz mü? Milli takım burada. Aydın'ın milli takımı. Emin adımlarla evet otuz bir Mart'a yürüyoruz. otuz bir Mart akşamı sizlerden müjdeyi bekliyoruz ve balkon konuşmamda Aydın'ı hatırlatacağım. Tamam. Tamam. Şimdi de ben Antalya'ya geçiyorum. Antalya'da malum bizim her yıl yaptığımız Antalya formumuz var. Yarın da orada aynı şekilde mitingimiz var. Sağ olun, var olun. Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından ve teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz.